Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Eylül 2023 Cumartesi yabancı yarışlarda Turffontein'deyiz. Turffontein'da 7 koşulu program var. 13.10'da başlıyoruz arkadaşlar. 7'li presin ilk ayağı Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 4 numara Barbaresco. Gavin Lerena ile banko atıyoruz bunu. Gimme the Green Light yavrusu bu. Bizim turbo nasılsa aynısı burada. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Woman of Power JP Van der Merwe. 1 numaralı Whirly Bird Sosibo. Bu apranti Sosibo yani çok tırışka bir jokey ama iyi ata biniyor. 6 numaralı Happy Mo Gavin Lerena ve ekürisi 5 numara ve 7 numaralı One Religion Silvano yavrusu arkadaşlar bu da. Muzi Yeni. 8-1-6-7 burası için öngördüğümüz safkanlar. Üçüncü koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Hard Peaks Soli ile evet 6 numaralı Champagne Cocktail JP Van der Merwe ile evet 2 numaralı Annie with an E Kumalo ve son olarak da 7 numaralı Crystal Maiden Gavin Lerena arkadaşlar. 1, 6, 2 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz. Evet, dördüncü koşuya geçiyoruz. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Burada 11 tane safkan var. 1 numaralı Royal Edition Dennis Schwartz. Bu da apranti ama en azından bu ara ara kazanıyor. 2 numaralı House of Romanov Muzi Yeni. 3 numaralı Velelo JP Van der Merwe ve 11 numara Thomas Rainwater kat 7. Arkadaşlar burada ekürler ve 9 numara yani 10 ve 9'u da ilave edebilirsek edelim. 1, 2, 3, 11, 9 ve 10 da arka planda bir bakarsınız şöyle. Beşinci koşu şartlı dişi 3 yukarı İngilizler ve 1450 metre çıkılacak. 5 numaralı Sharapova JP Van der Merwe ile Banko arkadaşlar. Ne olursa olsun biz bu safkana 90 handikap var diye yazacak halimiz yok. Bu safkana güveniyoruz. 5. koşuda 5 numaralı Sharapova'yı banko atacağız.
Aksi takdirde ona bakarsanız burada 8 numara, 1, 3, 4 bunların hepsinin yazılması lazım. Evet, şimdi burada da bir alternatif bankomuz var. Yani dilerseniz onu çevirirsiniz. 6. koşudayız. Şartlı 3 yukarı İngilizler 1450 metre çıkacaklar burada. Evet, tam 12 tane safkan var arkadaşlar. Arkadaşlar burada Ekürler Alternatif Banko 5 numaralı Tale of the Comet ve 8 numaralı Zinovi. Burada özellikle 5 numara. Burada Alternatif Banko dileyenler bunu banko haline getirebilirler. Yani 5 ve 8 numaralı safkanlar Alternatif Banko. Rakipler tabi burada 1 numaralı Union Square, West Morning, 2 numaralı Rule by Force, Soli, evet 6 numaralı Hakbil, Akbil Muziyeni ile Akbil gelebilir mi? 7 numaralı Biofarmer Rensburg, 9 numaralı Max Dream. Bunlar tabii yani ikili oynayacaksanız veya bahis düşünen arkadaşlar için geçerli. Biz burada 5 alternatif banko diyoruz. 1, 2, 6, 7, 9 bunlar olası rakipler arkadaşlar. Evet, 7. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Günü banko ile kapatmayı planlıyoruz. Çok sağlam bir safkan var. Devamlı kazanıyor bu arkadaşlar. Kumalo'nun bindi. Yalnız yukarıdakinin aynı. Onu unutmayın. Aynı jokey. Bu da Kumalo biniyor. Bu da Kumalo biniyor. Bunu banko atmayı düşünüyoruz. Fakat burada 5 numaranın eğer atmazsanız rakibi arkadaşlar 1, 2 ve 3 numaralı safkanlar. Yani atmazsanız eğer 1, 2 ve 3 numaralı safkanlar rakip. Evet, böylece bugün baktığımız zaman başka neler var onu da hatırlayalım. Selangor var sabahleyin, Diyarbakır var, Ankara var arkadaşlar. Bunların hepsi açık yayınımız. İzmir yayınımız sadece premium üyelere özel. 10 koşulu bir program var İzmir'de. Ve baktığımız zaman da 1, 2, 3, 4 tane banko, bir adet alternatif banko var. 10 koşunun 5'inde bankodan bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, böylece Turffontein'le ilgili de videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.